Agalar öncelikle selamünaleyküm. Bugünkü videomda pubgmobile Kore'deki bu giriş şey, e, hesaba giriş girdiğimiz zaman bu K R M R bir şeyler yazıyor. Tab App Store falan şeklinde bir şey yazıyor. Göstereyim onu. Bunun hatasının çözümünü kesinlikle göstereceğim. Oluyor. Girsin. Göstereyim. Kanıtsız bir şekilde olmasın diye yapıyorum. Yoksa öyle yani diğerleri gibi böyle tak bunu indir bunu yap oluyor demeyeceğim. Direkt göstereceğim. Göstereyim hatta. Gençler gördüğünüz gibi hatayı verdi. Bunu mesela bakın hesaba giriş yaptığım an dört saniye bekleyelim. Gençler girmiyor, hata veriyor. Bakın gördüğünüz gibi. Bu hatanın çözümünü göstereceğim size. Şimdi gençler Play Store'a giriyoruz. Play Store'da Korea V P N yazacaksınız ve gireceksiniz. En üstte V P N Kore, Fast Kore falan tarzında bir şey yazar. Bunu indiriyorsunuz. İndirdikten sonra bakın gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bizde açık değil. Yani hiçbir şekilde böyle direkt düz şekilde hata veriyor. Ben önceki videomda göster şey yapmadım. Tam bilmiyordum. Ben önceden girdiğim için yani böyle V P N'siz falan şekilde girdiğim için önceden böyle bir şey yoktu. Girdiğim için rahat şekilde girmiştim. Şimdi hata falan veriyor. Girdik V P N'imize mesela. Bakın giriyoruz. V P N girdikten sonra çözülüyor direkt. Sıkıntı çıkmıyor. İşte bir abone abone olun ya vallahi. Abone lazım. Ciddi anlamda abone eksiğimiz var. Abone yönünden çok eksiğiz. Bir abone lazım bize. Yani bu videoyu yayınladıktan sonra bir elli abone falan oluruz inşallah. Yani hedefimiz düşük.
Yani V P N'e girdiğimiz zaman yavaş giriyor gençler, bilginiz olsun. Çok at, yani böyle yavaş. Yani V P N başka ülkeye bağlandığımız için yavaş olur tabi. İnternet hızı yavaşlar. Girdikten sonra zaten bundan sonra e, V P N'i açıp bir daha girmenize gerek yok PUBG Mobile Kore'ye. Bir sıkıntı çıkarmıyor. V P N'siz şekilde bir kez girdi, bir kez V P N'le girdiğimiz zaman diğer sefer V P N şekilde girebiliyorsunuz. Artık oyun algılıyor. Yani sadece giriş için V P N lazım. Yeni hesap, yani yani yeni indiriyorsun ve yeni hesap açıyorsun. Onun için o şey yapmaz e, yani. Neyse, ne konuşacağımı unutuyorum. Susayım en azından. Hadi hadi. Çok yavaş. İşte şu an bir like atarsanız. Gençler giriş yaptıktan sonra yani olursa bir abone olun ya. Bir abone olun olun. Tam daha abone olun diye sıkmayacağım. Siz bilirsiniz. Daha haydi ya. O hata yüzünden böyle oluyor. Bekletiyor. Direkt otomatik şekilde algılayacak. O hata göstermeden direkt yeni hesaba ulaşacak. Ben yeni hesap için yaptım bunu. Bakın gitti. Direkt giriş yapacak. Daha yeni gelen şey şimdi tak diye oyuna girecek. Biliyoruz. Ne diyor? Server niye hata verdi? Büyük ihtimalle okey. Gel bakalım. Şimdi ya ne hatası verdin dayı ya? Bunu kapat. O tamam gençler, zaten size anlattığım şekilde yaparsanız girer benimkisi. Bu kafayı yedi yani, hesap açamıyorum. Guest'te de öyle veriyor. Yani gördüğünüz şekilde. Gençler giriş yaparsanız olur. Yani öyle bir pek güvenceli olmadı ama güvenebilirsiniz. V P N'li bir şekilde girer, yeni hesap oluşturursanız tak diye oyuna girer. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.